Pazar serimizin yirmi altıncı videosuna hoş geldiniz. Güzel bir karla başlıyoruz videoya. yüz doksan üç M'den bir adet Dark Vein almıştık. Bundan iki yüz on sekiz M bir para kazandık. Bu da yirmi beş M bir kâra tekabül eder. Çok temiz bir karla başladık. Yani iki G B'lik bir itemde yirmi beş M kar etmek bence iyi bir kar. Ee, bu videodaki hedef üç G B kar etmek. üç G B kar edene kadar, e, video yüklemeyeceğim. Bakalım kaç günde elde edeceğiz üç G B karı. Son videoda bildiğiniz gibi on buçuk G B'den bir emanet lobo satmıştık. elli M'ini kendimize ayırdık. Şimdi on G B'yi, e, sahibi olan kişiye veriyoruz. Gördüğünüz gibi videoda tescilli bir şekilde kendisine on küsür G B'lik bir itemi güvenip bana verdiği için ekstradan teşekkür ediyorum. Neredeyse bir buçuk ay bende kaldı bu item. Bir buçuk ay demeyelim de o, ya bir aydır bende neredeyse. Ee, istediği fiyattan sattık. Daha hızlı da satabilirdim. Bir haftada da satabilirdim. En az dokuz on G B istedi bu itemden. Arkadaş on buçuğa sattık. elli mini kendime aldım. on G B'yi arkadaşa verdim. Güzel bir ticaret oldu. Ee, bu video serisi boyunca emanet item almaya devam edeceğim. Ee, yani maksimum elli M, e, kesinti yaparız. elli altmış M, yani yirmi G B'lik bir item verirseniz bir G B'de kesinti yapabilirim. O itemin değerine satma hızına göre değişir. Şimdi bir adet elit takı daha alıyoruz. Anlaştık fiyatta. Kendimizi buklamadan attım trade'i. Hah, kabul etti buklamadan güzel güzel. sekiz yüz kırk M'den bir adet Lego alıyoruz. Evet, şimdi beyler altı yüz elli M'e bir Raptor almıştık hatırladığınız gibi. Onu an itibariyle altı yüz yetmiş beş M'den satacağız. Sahibi güle güle kullansın. Biz buradan yirmi beş M kar ettik. Normalde hani bu seviyede bir itemden daha fazla kar etmek gerekir ama yapacak bir şey yok. Bayağıdır da bendeydi. Ee, M'e geçmek iyi oldu. Onu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, şimdi, e, iki tane item alıyoruz. Ne diye anlaşmıştık? iki yüz doksan iki M'den anlaşmıştık. yüz yetmiş beş Trial'e verdik. yüz on yedi de Raptor'a veriyoruz. iki yüz doksan iki M'den, e, burayı tamamlamış olduk böylelikle. Trial'i iyi ihtimalle, e, ne kadara satarız? Yani yüz doksan, yüz seksen beş, maksimumu yüz doksan. Oradan bir on beş M kar bekleyeceğiz. Raptor'u da zaten hayrına aldık. Arkadaştan Trial'i aldığımız için Raptor'u da hayrına almış olduk. Yani yüz on dokuz buçuk pazarda yüz on yedi vermiş olduk Raptor'a. Şimdi arkadaşlar, eee, sekiz yüz kırk M'e bildiğiniz gibi bir Lego almıştık. <laughs> Herkese selamlar dedi arkadaş bu arada. <laughs> Aleyküm selam. Ee, Lego'yu sekiz yüz kırka almıştık. sekiz yüz altmışa vereceğim. Ee, yirmi M bir karımız var. kırkı zorladım ama çıkmadı. Dur, yanlış verdi. Bir daha atar trade'i. Şimdi e, arkadaş sekiz yüz altmışı verir. sekiz yüz altmış beş verdi hatta, yirmi beş M kar oldu. Eyvallah kankacığım, çok çok sağ ol. Ee, böylelikle bu itemden yirmi M yerine yirmi beş M kar etmiş olduk. Güzel bir pazarlık yaptık. Ee, arkadaşım ben de samimiyetine inandım. Bu kadar parasının çıkıştığını söyledi. Böylelikle itemi elimizden çıkardık. Bayağı da bir para birikti elimizde tekrardan. Ee, item aramaya başlarız. Nakite geçmiş olduk en azından. Öyle diyelim. Bir adet sekiz M D alacağız şimdi. yüz yetmiş dokuz M'den. Pazarda da yüz seksen yedi M. Elimizde bir adet bulunsun. Paramızı, e, iteme çevirelim diye aldım. En kötü yüz seksen beşten falan satarız. altı M bir para gelir cebimize. Bayağıdır uğraşıyorum item toplamakta. Çok da başarılı olamadım. Bir buçuk saattir bekliyorum item almak için. Alabildiğim ilk item bu oldu. Bayağı bir uğraşıyorum beyler <laughs> video çıkarmak için. Ama o kadar kolay değil. Pazar çok yavaş. Alırken de satarken de komple yavaş. Neyse, artık elimizden geleni yapacağız. Bakacağız bir çaresine. Şimdi bir adet takı alıyoruz gene. Elit takı diyebileceğimiz bir takı. yedi yüz seksen beş M'den bir adet sosu alıyoruz. Bu arada, e, bunun da kaydını almam gerek. Pazar çarımızdaki H E P A X I B artı altı satıldı. Biz ona iki yüz seksen beş M bir para vermiştik. Bayağı oluyor alalı. E, üç yüz otuz dört M'e, e, satılmış oldu pazardan çekilerek bu arada üzerimize gelen para. E, fee kesilmiş haliyle üç yüz otuz dört M geldi. Yani biz bu H E P A X I B'den tamı tamına kırk dokuz M bir para kazanmış olduk. Eski bir dostla güzel bir ticarete girişeceğiz şimdi. Esat, e, bir tane price dizmiş anladığım kadarıyla. Ondan iki yüz elli M'e bir adet artı yedi Mukri alacağız. Murki, Mukri artık neydi? Murki. Murki alacağız. Ee, sonra kızmayın <laughs> bana, bunu da yanlış söylüyorum diye <laughs> söylenenler oluyor. Neyse. Bir adet artı yedi Murki aldık.
Nihayet elimizde kalma tehlikesi olan bir itemi daha elimizden çıkartıyoruz. Belki çok kar etmeyeceğiz ama yirmi M'de olsa bir kar ediyoruz, kar etmiyor da değiliz. Arkadaş güle güle kullansın. Şöyle takarsa eline ki taktı gördüğünüz gibi. Gayet de güzel bir item. Güle güle kullansın. Ee, biz de serimize devam edelim ettiğimiz yirmi M karla. Öncelikle günaydın beyler. Ben gece uyurken çok güzel şeyler oldu. Ee, Toto artı sekizi tam yüz yirmi M karla beş yüz M'e pazara koymuştuk. Üzerimize dört yüz seksen beş M geldi. yüz yirmi M karla satmış olduk. Ee, Kiriva adlı arkadaşı güle güle kullansın. Ekstradan bir tane Murkimiz vardı. Esat'tan almıştık. Ondan da on dokuz M kar ettik. Ee, iki itemden, e, gece ben uyurken, e, yüz otuz dokuz M bir kar etmiş olduk. Çok temiz bir kar. E, Toto sekizi çok uygun bir fiyata almıştım ama ben bile, e, üç buçuk G B'lik bir itemden yüz yirmi M kar edeceğimi inanın düşünmüyordum. O yüzden açıdan bakarsak güzel oldu. İki adet daha itemimiz gitti. yüz on yediye aldığımız Raptor'u sayacağım, sattığımız Raptor'a. Ee, ondan sekiz buçuk M geldi. üç buçuk M de şarttan geldi. altmış dokuzdan almıştık. yetmiş iki üç yüz gibi bir para geldi. Zaten Raptor'dan da yüz yirmi beş altı yüz gelmişti. İkisini toplayınca on iki M bir kar etmiş oldu. Elimde dört tane Raptor kaldı. Onun haricinde, e, öteki pazar çarımda on iki on üç G B'lik bir, e, item var. yirmi bir G B'ye yakın para da şu an üzerimde var. Artık, e, Raptor pazarını bozup item aramaya başlayacağım. Şimdi arkadaşlar aslında dört Raptor'un da satılmasını bekledim. Maalesef iki tanesi satıldı. O yüzden video normalde, e, saat üçte dörtte falan gelecekti. Şimdi altıya yediye sarkmış oldu. Öncelikle hayırlı bayramlar diliyorum. İki Raptor'dan toplamda altı M kar ettik ve bu seri boyunca, yani bu video boyunca ettiğimiz kar üç yüz bir M olmuş oldu. Yanlış hesaplamadıysam. Ee, üç G B'yi geçtik tamı tamına dört günde. Çok temiz bir kar oldu. Normalde bu kadar kar beklemiyordum. Ee, ama Toto artı sekizin satılmasıyla birlikte üç G B'yi yakalamış olduk. Ee, yani otuz dokuz G B'ye falan ulaştık yanlış hesaplamadıysam. Yani bu hızla devam edersek son bir ayımız pazarda. Yani pazardan çıkmayı inanın ben de çok istiyorum. Çok zor pazar yapmak, inanın çok zor.
E, çünkü yani çok sıkıntılar oluyor. Pazarcı bile geliyor bana item kakalamaya çalışıyor. Kibarca reddediyorum pazarcı olduğunu bildiğim için. İlk on bölümde, on iki bölümde bu böyle değildi. Herkese, e, gözüm kapalı inanıyordum, iyi niyetli bakıyordum. Artık böyle bakamıyorum. E, bunu, e, öğrendiğim şeyler mecbur bıraktı birazcık da. Ama gördüğünüz gibi sağlam adımlarla ilerliyoruz. Ettiğimiz karlar çok güzel. İki bilgisayarla yapıyoruz şu an bunu sadece. E, ileride belki, e, devam eder miyim etmez miyim bilmiyorum ama ya altmış G B'de yetmiş G B'de tamam diyebilirim gibime geliyor. Hani böyle mükemmel bir çar dizilmez altmış G B yetmiş T L'ye ama yet-, altmış yetmiş G B bandında dizeceğiniz bir çar da sizi üzmez. Ee, Twitch'e çok hız kesmeden de geçmiş olurum. Artık Twitch kısmına da geçmek istiyorum. YouTube'dan herhangi bir, bir gelirim yok. Twitch yayınlarıyla birlikte daha uzun soluklu her gün, bir de üstüne üstlük, e, birazcık da para kazanmış olurum. Bu, e, yaptığım emeğin karşılığını almış olurum gibime geliyor. E, Twitch'e, e, geçeceğiz. kırk gün, kırk beş gün en geç, e, geçeceğiz gibi duruyor. Ee, daha da fazla uzatıp da gevezelik yapmadan tekrardan hayırlı bayramlar diliyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.